Benzo Hamı Kesan düzene koydu. Sonra akrabaları hayvancılıkla uğraşıyordu. Onlar da köye getirdiler. Bizim köyümüz eskide altı evdi. Altı evde yüz elli eve ulaştı. Herisi bir şeyle uğraşıyordu. O bizim aşiret reisidir. İmam-ı Benzo. Eskide çiftçilikle uğraşıyorduk. O işte buğda, arpa, mercimek onları biz ekiydik. Sonra bazen yağmur yağmıyordu. Biz sonunda mısır ekiydik. O mısırla uğraşıyorduk. Mısırı getirdik, ekmek filan yapıyorduk. Bizim koylar vardı işte yağ, peynir o zaman yoktu. Kimse o peynir yapmasını bilmiyordu.